Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan bugün kaleme aldığı yazısında AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on beş Temmuz raporu ile ilgili nasıl geri adım attığını yazdı. Pehlivan'ın yazısında ilgili bölüm şöyle oldu. Meclis tarihinde bir ilk oldu. Aradan yıllar geçmesine rağmen büyük umutlarla başlayan on beş Temmuz'u ve FETÖ'yü araştıran komisyonun nihai raporu basılmadı. Neden korkuldu? Neyin bağlayıcılığı olacaktı o rapor? Ve kapalı kapılar ardında neydi matbaanın kapısına kilit koyduran? İşte bu sorulara dair birçok tez ortaya atıldı. A K P kulislerinde ise çarpıcı bir iddia vardı. Buna göre Cumhurbaşkanı Erdoğan önce Komisyon Başkanı Reşat Petek'e raporu basın onayı verdi. Ancak tam da bu onay sonrasında hem hukuk profesörleri hem de meclisin ilgili uzmanları bazı komisyon üyelerini ziyaret etti. İşte o gizli ziyaretlerde şu uyarılar yapıldı. Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi bu on beş Temmuz raporunu resmi olarak basarsa bir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu raporu delil kabul eder ve darbeye birebir karışanlar dışındaki FETÖ'cüleri aklar. iki. FETÖ yargılamaları siyasi ayağa da sıçrar. İşte bu uyarılar dikkate alındı ve Erdoğan geri adım attı. Nihayetinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kendisini bombalayan örgütü raporlaştırmadı. Halk T V'deki Açıkça programında özetlediğim bu kulis bilgisini Darbe Komisyonu'nun Başkan Vekili Selçuk Özdağ da canlı yayında doğruladı.